Adı neydi? Vesaire. Hicaz'daki ulema vesaire. Bunlara ustadı şey yapmışlar, onaylamışlar.
İstanbul'un uleması Fethail Ali Rıza Efendi dahi.
Ha, ulemaları.
Ali Rıza Efendi yalnız bir kişi şey yapmamış, o kadar olacak. O da şeyinden diyor, taassubundan bir tarikat şeyhi.
O İstanbul'daki şeyh diyor.
İstanbul'daki şeyh bir kişi onaylamamış. O da imam değil yani. Alimlik değil, tarikatçı. Tarikat meşrebinin taassubundan. Yani ilmi kelamcı değil. Şeyciydi, tasavvufçu olduğu için artık yaşlı bir adam, hem de çok yaşlı. Yaşlı olunca muhakeme aklesi ne kadar olduğu belli değil mesela. Şeyde de var şimdi mesela. Gençliğinde 50'ye kadar, hatta 60'a kadar Risale-i Nur okuyun diyen, şu anda bir tanesi var. Kıbrıs'ta bir tanesi var. İsmen Kıbrıs'ta şey, ben devlet olarak söyledim. 50-60'a kadar bütün şeylerinde Risale'ni onaylıyor. 70-80'i geçtikten sonra muhakemesi ve beyin dağıldınca artık ağzına birisi şeker veya çikolata veriyor veya ne bileyim sakız veriyor. Bunu çiğne diyor, bunu söyle diyor. Şimdi Risale-i şey değildir falan. Ama bu doğru şey değil. Çünkü geçmişiyle çatışıyor. O zaman anlaşılır ki Türkiye Cumhuriyeti kanunları bile 70 mi 63'ten sonra mı böyle ciddi bir iş yapınca 60'tan sonra tapu mapu işlerinde muhakeme aklı yerindedir mi diye sağlık raporu istiyor. Onun için 63'ü geçtikten sonra ki Resulullah'ın şeyidir, benim şeyim tespih bana aittir bu şeyim. 63'ten geçtikten sonra bir alim bir şey hakkında, fıkıh hakkında veya bir şeyi onaylama ve reddetme hakkında söyleyeceği zaman bunun muhakeme aklesi raporu alınması lazım. Tıbbidir bu. Kafası sulanmışsa tabii.
Zıt olsa.
Çünkü geçmişiyle zıt yani. Mesela bakıyorsun 60'ına kadar met ediyor. 60'ından sonra veya bir şeyi takdir ediyor veya tenkit ederken takdir ediyor. Takdir edeni tenkit ediyor. Bu sefer çelişki var. Bu benim bir iddiam değil. 60'a kadar bir hayat seyri var. O Hoca Efendi'ye de onu diyorum. Hiç böyle beddua yapmaz. Ne bileyim agresif davranmaz. Siyasete karışmaz. Veya yapılanma yapar ama muhalif partisi gibi davranmaz. Siyasete böyle bir fiil dahil olmazken belirli bir zaman hiçbir muhalefete, hiçbir devletin sistemine kafa kaldırmazken şimdi yapması ya hakikaten vazifesi buraya kadardı. Vazifeyi bunu yapmak için bu vazife verilmiş. Ya ilaç içirilmiş. Yani çünkü geçmişiyle hiç bağdaşmıyor. O zaman ya yetiştirenler Tamam, düğme bastı, sen bugün için yetiştirdik diyorlar. Ya ilaç içmişler ya da kendisini bu zamana kadar gizleyebilmiş. Nerede bu iddia değil benim. Çünkü 60'ına kadar ki, yani bugüne kadar ki seyrinde böyle bir şey yok. Kıbrıs'taki zatın 60'ına kadar etmiyor. Böyle bir geçmişiyle bağdaşmayan şeyler söylüyor. İstanbul'daki o şey de öyle, böyle bir zat. Ki Cumhuriyet Halk Partisi'ni kandırdığını gayrimunteşirde geçiyor Üstad Hazretleri. O zatı hatta Allah affetsin genç bir kızı da hanım olarak nikahlamışlar vesaire. Böyle hayatında bayağı zık zaklar var yani. Nikahlamak günah değil ama böyle bir tutarsız bir şeyleri de var özel hayatlarında. Ben ona dayanarak diyorum 63 Resulullah'ın vefatından sonraki bir ulema geçmişini teyit eden bir konuşması olursa normaldir. Zaten böyle gelmiş. Ama 63'ten sonra geçmişini siler gibi, reddeder, inkar eder gibi bir şahsiyet koyuyorsa yeniden, ya yeniden doğmuştur veya muhakeme akdesi gitmiş.